Ay bu kız hala yatıyor mu ya? Aa kızım kalkmış mısın?
Hı. Hı hı.
Niye erken kalktın bugün? Ha, anaokuluna gideceğiz diye. Seni daha yeni yazdıracağız tabii, gel. Evet, zaten dokuz on saat, ay dokuz on dakikaya geliriz oraya. Orada oluruz. O yüzden kahvaltı hazırlayayım ben. Şöyle dondurma koyuyorum bak. Düzgün ye.
Tamam.
Ve şuradan bunu alayım. Sütü. Ah. Tamam. Bunları sen e, ye iç, tamam mı?
Tamam.
Ben de kendime pizza alayım. Şuraya oturayım ben de. Sabah sabah pizza yenilmez ama olsun. Kızım bende kurabiye var. Ben kurabiye yiyeceğim ya. Kurabiye. Ay yok muymuş? Allah Allah. Bende vardı. Bir bakayım ben. Aa kalmamış kurabiye. Neyse ben de cupcake yerim.
Anne eve misafir girdi, başkası girdi.
Bir şey olmaz kızım, o e, şeydir, hayalettir.
Yani evet, belki ölmüş gelecek.
Neyse hadi e, hazırlandık. Sen e, formayla mı yattın?
Hı hı. Dün okula giderken okula gittim ama sonra da
Aa, okula gitmemişsin. Ay kızım sen galiba şimdiden hazırlanmak istedin. Neyse. Gel. Kabul etsene. Evet çıkıyoruz. Hadi sen de in bir. Evet. Şimdi ben sana bebek arabasını çıkarırsam olmaz. O yüzden motor çıkaracağım. Sen binebilirsin inşallah. Atla böyle. Heh, aferin. Biraz kafan gitti ama olsun.
ay kafam ayağım gitti.
Ayakların gömüldü galiba ama olsun, bir şey olmaz. Evet götürüyor.
Gitti.
Götürüyor. Götünü götürüyor. Bizim biti götürüyor. Göt götü götürüyor. Şimdi girmiş gibi yapmasın.
Tamam.
Girmemişsin ya, girme. Ben de şurada biraz oturayım, bekleyeyim böyle. Okul saati bitince. Aa, evet kızımı almaya geldim. Kızım. Ay geç kalmış. Ya. Hadi. Gel. Kızım neredesin? Hadi bakalım. Aa evet buradasın. Al bakalım motorumu, bir dakika motorumuza binelim. Sen çok yaramazsın ama. Neden? Ay yaramaz değil misin?
Anne ben Yılmaz değilim.
Tamam. Hadi gel. Aferin.
Ve ne gülüyorsun?
Ya çok eğlenceli geçti.
Bahar ya. Ya Bahar ya. Kızım. Hmm, okulda sınav yapamazlar zaten anaokulundasın. Keşke birinci sınıfa yollasaydım. <laughs> Dermişim.
Dermişim dermişim.
Brrmişim. Evet. İn bakalım.
Tamam anneciğim.
Lan. Tövbe tövbe. Neyse gel. Gidelim.
Eve geldik sonunda ya.
Kızım ne... Evet kızım sen şimdi e, kıyafetlerini değiştir. Ben şurada biraz televizyon izleyeceğim ya.
Tamam.
Çok sıkıldım.
Ben diğer kıyafetimi.
Ya yazık yazık günah.
Hmm.
Aa. Kızım. Kaplumbağa. Şaka şaka kaplumbağa mı?
Ya. Diğer üstümü giyeyim.
Kaplumbağanın üstüne şey ya şey yapıştırmışlar öyle gidiyor, yazık günah.
Hmm. Şunu giyeceğim.
Yazık.
Anne sen de bir ağlayıp dur.
Yazık günah. Ee, fazla oldu galiba. Neyse. Ya.